Olduğumuz gibi olsak aslında hani olmak istediğin kimlik neyse içinden gelen. Tabii ki saydığımız o üç ana madde en önemlisi.
Evet.
Hepsinden de alıp koyacağız ama e, günün sonunda yine baktığınız zaman e, kendim için direkt söylüyorum. Benim için bende olan Gülşah, Gülşah'ın yapmak istedikleri en önemlisi.
Aynen.
Ve tabii ki eşimin de aynı şekilde olması gerektiği gibi olması gerekiyor. Benim için değişmesine gerek yok.
Aynen.
Çünkü değiştirdiğin zaman sevdiğin adamı sevmiyorsun yani.
Ha, oradaki çok oradaki işte dedik ya çocuğun ideal babası ya da ideal annesi ve eşlerin de partnerlerin de bu ideale göre e, se, seç.
Orada biraz şey de giriyor, ego da giriyor galiba. Yani kadınlarda kimse yanlış anlamasın ama ben böyle etrafımı çok gözlemleyen bir insanım.
Hı. Evet.
Beylerde de o biraz egomuz okşanıyor. Ha, kocam beni dinliyor, benim her dediğimi yapıyor, benim kontrolümün altında.
Aynen. Kesinlikle.
O bence aslında yanlış.
Yani
Yani ego girdiği için belki de.
evet. E, daha çok güzel değindiniz. Yani bunun ama bu ideal baba ya da ideal annenin olması çocuk kendini korumak istiyor. Yani bu algılara göre, bu değerlere göre e, kendisini otomatikmen eğer partnerim böyle olursa o zaman kendimi güvende hissederim ve onun beni sevdiğini algısına, algısını geliştirir.
Hı hı.
Buradaki işte çocuk algısı, yani yetişkin olarak aslında kimseyi değiştirmemek gerekiyor.